Saygıdeğer valim, kıymetli milletvekilimiz, çok değerli hocalarım, değerli iş insanlarımız ve sevgili kardeşlerim, sevgili öğrencilerimiz. Bu güzel İstanbul sabahında, yağmurlu bir İstanbul sabahında, bu güzel mekanda böylesi güzel bir toplulukla sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Valimiz İstanbul Çocukları Vakfı'nın çalışmalarından ve sizlerle yürüttükleri bu buluşmalardan bahsettiğinde çok heyecan duydum. İlk fırsatta koşa koşa gelme sözü vermiştim. Nasip bugüneymiş. Gerçekten de salona girdiğim andan itibaren tanıştığım her bir gençte gelecek adına beni umutlandıran bir heyecan ve özgüven gördüm. Ümit ediyorum ki hayal ettiğinizin de ötesinde başarılar bundan böyle yine sizinle olacak. Elbette hayat yolculuğu uzun bir yolculuk. Bazen yokuş yukarı, bazen yokuş aşağı. Ama nihayetinde sizler bu yolculukta kendi ayakları üstünde duran, kendi alın terinin, kendi akıl terinin, kendi emeğinin, kendi gayretinin nihai olarak kendisini hedefe taşıyacağını tecrübe eden insanlarsınız. Allah'ın verdiği imkan ve kabiliyetleri emeğinizle, çalışkanlığınızla bütünleştirdiğinizde ancak nihai neticeyi alabileceğinizi deneyimlemiş insanlarsınız. Dolayısıyla ümit ediyorum ki bundan sonra da sahip olduğunuz iddia ve özgüven yine gayretle, yine çalışkanlığınızla, yine akıl terinizle, alın terinizle hem sizi kendi hedeflerinize, kendi hayallerinize taşıyacak hem de sizin ellerinizde inşallah Türkiye'mizi Türkiye yüzyılı hedeflerine geleceğe taşıyacak. Biz Türk gençliğine çok kıymet veriyoruz. Ben tüm buluşmalarımızda, bir araya geldiğim tüm topluluklarla yaptığım konuşmalarda ifade ediyorum. Türkiye'nin en büyük gücü, en büyük kuvvet çarpanı genç ve çalışkan nüfusudur. Bizim nüfusumuzun ortanca yaşı otuz üç.
Avrupa ülkelerinin nüfuslarının ortanca yaşı kırk üç. Almanya gibi bazı Avrupa ülkelerinin ortanca yaşı kırk yedi kırk sekiz. Biz onlardan on dört on beş yaş daha genciz. Bu çok kıymetli. Çünkü dünyanın hızla dönüştüğü eksponansiyel zamanlar olarak adlandırılan bu çağda bu dönüşümü ortaya çıkaran neredeyse her şeyi gencecik insanlar ortaya koyuyor. Genç insanların kurduğu teknoloji girişimleri, o teknoloji girişimlerinin geliştirdiği fikirler, ürünler ve hizmetler dünyayı büyük bir hızla değiştiriyor ve dönüştürüyor. O vakit biz gençlerimizin önündeki engelleri kaldırabilir, onların enerjisinden, birikiminden, heyecanından, aklından, fikrinden istifade edebilirsek, rakiplerimizin önüne geçme imkanımız çok daha yüksek olacak diye düşünüyoruz. Bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte onun liderliğinde sürdürdüğümüz Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda her daim işin kalbinde Türk gençliğini Sayın Cumhurbaşkanımızın tarifiyle Teknofest kuşağını görüyoruz. Bu anlayışla iki bin on sekizden bu yana dünyanın en büyük teknoloji festivallerini Türk gençliğiyle birlikte düzenliyoruz. Biliyoruz, görüyoruz ki Türk gençliği önündeki engeller kaldırıldığında dünyanın en iyisi işleri başarabiliyor. Aslında bu ülke geçmişte de benzer başarılar elde edebilirmiş diyoruz. Bugün havacılıkta ne kadar iddialı bir ülke olduğumuzu zannediyorum her biriniz gözlemliyorsunuz. yirmi yıl içinde Türk havacılığının geldiği seviye yirmi yıl öncesinde hayal bile edilemeyecek bir seviyeydi belki. Çünkü biz maalesef yirminci yüzyılın güçlü havacılık ülkelerinden biri olamamıştık. Aslında olabilirdik. Türkiye'de bundan yetmiş yıl önce, seksen yıl önce bu alanda yapılan çalışmalar, bu alanda teşebbüsler vardı. Biz burada İstanbul'daki Teknofest'i katılanlar olduğunu az önce sohbetlerimizde öğrenmiş oldum. Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Atatürk Havalimanı'nda bizden altmış yıl kadar önce yine Teknofestler düzenlendiğini biliyor muydunuz? Dönemin önemli iş insanlarından Nuri Demirağ. Soy ismi Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki demiryolu atılımlarında üstlendiği sorumluluklarda ortaya koyduğu başarıdan geliyor. Türkiye'yi havacılıkta öncü ülkelerden biri kılabilmek, yerli uçaklar geliştirebilmek adına gayret göstermiş.
Metal gövdeli uçakları dünya için de öncü sayılabilecek, erken sayılabilecek dönemlerde bu ülkede üretmiş. Uçakların gövdesine isminin ilk iki harfi N, U harflerini ve soy isminin ilk harfi D harfini yazmış. Birlikte uçaklar geliştirebilmek, üretebilmek için gök okulları açmış. Hem İstanbul'da hem de kendi memleketi Sivas'ta. Ve bizim Teknofestler düzenlediğimiz havalimanında, Atatürk Havalimanı'nda o da Teknofestler düzenlemiş. Gök Şenlikleri adıyla. Tıpkı Teknofestler'deki gibi gencecik insanlar, toplumun tüm kesimleri bir araya gelmişler. Türk'ün kendi ürettiği uçakları gökyüzünde hep birlikte izlemenin heyecanını paylaşmışlar. Çocuklar uçaklara binmiş, uçmuşlar. Hayatlarındaki ilk uçuş deneyimlerini yaşamışlar. Bütün bunları biliyoruz çünkü kitaplarda Nuri Demirağ'ın isminden, hayatından, ürettiği uçaklardan, açtığı gök okullarından, düzenlediği gök şenliklerinden bahsediliyor. Ve bunların her birinin resimleri kitaplarda yer alıyor. Ama maalesef Nuri Demirağ'ın ürettiği uçakları görme imkanına sahip değiliz bugün. Çünkü toprağa gömülmüşler. Önleri öylesine kesilmiş ki o dönemde bir daha asla kimse uçak yapmaya teşebbüs edemesin dercesine adeta bütün hatıralar yok olmuş. Biz Ankara'da da Teknofest düzenledik. Burada Ankara Teknofest'e katılanlar da var. Onlarla da tanıştık.